işi gelmiş? Aynı mahalledeniz. <laughs> Düğünlere de gidiyoruz, lazım olur. Tamam. Peki, buyurun. Bir, <laughs> Çıkar, çıkar, çıkar. Ben burada az taraftar var zannediyordum. Ki azmış aslında gerçekten. Siz... Sen oyunu bozma. Sen Senin işin onları kalabalık görmek. Bu ne? Ya. Fikri oğlum sen niye onun içindesin? Ama sizi göremiyorum ki. Boş ver. Sen açığa konuş ben alırım onu. Ha. Merhaba. Merhaba. Şöyle otursana arkadaşını. Evet, evet. Böyle... Otur karşıma. <laughs> Şöyle oturalım karşıma. <laughs> Bu çalışmayı e, niye yaptın, neye borçluyuz? Hocam, e, İbrahimovic'in yanında bir e, seyirci olması gerekiyordu. Ben dedim... <gülüyor> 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 Yap onu, bırak. Kendi kurtulur orada. Ama burnu kurtulamayabilir. <laughs> Peki o zaman devam edelim. Buyurun. Turuncu! Yeşil! Turuncu! Yeşil! Turuncu! Yeşil! En büyük! İbrahimovic! En büyük! İbrahimovic! Hoppa! Evet, neden büyük? Büyüğüm çünkü. Evet, ben zannettim. Çok az taraftarı var ama milyonlar görüyorum. Karşısında. Beyler, şiş, beyler! Şiş, beyler! Woo, benim işim bu çünkü. Muhteşem bir kalabalık var. Bir arkadaş daha getirdim. O da aranıza katılsın. Hadi karış, karış. Fışkırıcaz. Hadi bakalım. Oley, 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 oley. Oley, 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 oley. Ben Güldürit çok seviyorum. En büyük Türkiye şampiyon Güldürit Mayurdu. Oley, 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 oley. Susun lan. Susun lan. Ne oluyor? Susun, vallahi keserim topunuzu ha. Be. Ben top değilim. Ben topçuyum. Oğlum topunuzu derken hepinizi anlamında diyorum. Bir ya, bu bizim eski forvet plan değil mi? Bıraksana adamı. Bırakmıyorum lan, bırakmıyorum. Ulan yazıklar olsun size. Dur lan. Ben... Lan daha gideli iki hafta oldu. Hemen yerime adam bulmuşsunuz ve Kırkım çıkmadı, kırkım. Öldüreceğim lan ben bunu. Ya bıraksana. Adam kampı yetişecek. Niye öldüreceksin? Bari sakatlanınca falan öldür ya da hoca takımdan kesince gel sen de bunu kes başkan. Başkan kırk yılda mı yani paraya kıydı çilek aldı. Öyle mi çileği Yani çileği lan. Bunun neresi çilek oğlum? Bu bildiğin kabak. Hatta su kabağı bak böyle geliyor böyle oluyor. Evet. Oğlum ben bundan daha iyi futbolcuyum lan. Bu yabancılar yüzünden futbola yabancı kaldım. Sen niye kıskanıyorsun ki şimdi o işi? Ben bunu anlayamadım yani. Ne kıskanacağım oğlum ben bunu? Ne kıskanacağım? Ben bundan daha iyi futbolcuyum be. Ne? Ben bir kere fırsatçıyım, fırsatçı. Sen fırsatçı değilsin, beleşçisin. Birader, hakem geçen başlama atışı yaptı. Para yere düşmeden parayı kaptın, kaçtın be. Senin fırsatçılığın bu mu? Yuh! Yuh! Ne alakası var oğlum? Ha, hakem bana borcu vardı. <laughs> ben ondan şey yaptım, yoksa ne alakası var? Ben iyiyim oğlum, iyiyim ben, iyi. Yapma Turku, ne olur yapma Turku. Sen, sen, sen nerelisin? Ben Sivaslıyım. Aa, benim babam tarafı da Sivaslı. Hadi lan. Yes. Neresinden? Ee, i̇çinden. Ee, Water City. Su şehri. Yeah. Yeah. come on. Ha, ulan benim kaynımlar da orada. Dobra. Lan! ok. Bak beni kandıracak, çakala Kırarım lan senin kafanı. Ulan bu İbrahimovic var ya takıma uyum sağlayacaktı ya. Baksana adam bütün taktikleri öğrenmiş. Yazık olacak adama ya. Ulan ne duruyorsunuz? Gidin polis çağırın sizde. Bir dakika, bir dakika. Bu işi polis çözemez kanka. Çözse çözse o çözer. Hemen bir ödemeli atayım da gelsin. Kimi arıyorsun lan sen? Sen dur. Mahalleden adam mı topluyorsun? He adam. Gelsin kim durduracak oğlum beni? Kim durduracak lan? Ben durduracağım. Oh. nasıl bir müzik yine ya? Kahraman mı geliyor, sünger babun, gengeci mi geliyor belli değil ya. Dur bak çocuklar. Al bana şu parayı. Sakın. Elin indir, sakın falan. ağzını burnunu kurarım. Al lan. Lan delikanlı dur. Al oğlum, al, al, al. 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 Gel bakayım buraya. Şu parayı da al. Hadi bakayım. O kim lan? Halkın, Halkın kahramanı Halkmen. O hareketler ne oğlum? ben Evet, benim. Ya çocuklar. İnce hoşlu şarj aleti olan var mı? Var abi. Sürekli yanımda taşırım. Oğlum asıl kahraman sensin. Al bakalım şunu şarja tak. Teşekkürler Halkmen. Ya bu halkalı men ne ya? Ha? Ben de alıcı oturuyorum. Nedir yani? Halkalı men değil, küçük adam. Halkın biricik kahramanı halk men. Dört buçuk lira yazan taksimetreden 5 beş lira alan taksiciyi gınar. Kontörü biten ergene kontör yollarım. Ece Abad'da vapur sırası beklerken beklemesin iyice diye onu Lapseki'ye yönlendirir. Face'den can atmayan arkadaşı anında siler. Kısacası kötülerin hasmı, iyilerin hemşehrisi, biricik halkmen. Şubemiz yoktur. Oğlum! <laughs> ya amcacığım, sen neyin kafasını yaşıyorsun ya? Senin o arkandaki tülbent değil mi Allah aşkına? <laughs> tülbent o ya! <laughs> evet, tülbent. evet, evet. Anam ek dikti, dik pelerin yaptı. <laughs> Sen de geçen maçta kafa topuna çıkmak için defansın omzuna aldı. Cücük forvet olmalısın. Oha! Halk vurdu, gol oldu! Bravo! Çocuklar, coşmayın. Anlatın hele, nedir dur? Halk gelene gel hele böyle de anlatalım. Oraya hiç gelmeyin bence. Aramızda yabancı mı var ya? Evet, Halkman. Ben yabancıyım i̇nan Ukraynalıyım, yemin ediyorum. İbrahimovic'im Türkçeyi havalimanından öğreniyorum. Abi, bu cücük Bilal var ya, bizim çilek transferimizi rehin aldı. Hafta sonu kamptan maçımız var abicim. Lütfen kurtar bizim transferimizi. Abi, bunun bonservisine dünya para ödedik biz ya. Halkmen, ocağına düştük. Çocuklar, biraz da kötüyü dinleyelim. Ne demişler? Kötü yola düşeni dinle ki, kötü yola düşmek önemlidir. Ha. Lan bunu yazın bir kenara. Büyük laf ettim ya. Evet, kısa mesafe. Söyle bakalım, nedir derdik? Ben oynamak istiyorum, beni oynatmıyorlar. Yabancı futbolcuları aldılar, getirdiler. Biz Türk futbolcular kaldık açıkta ya. Ben vuracağım bu İtalyan'ını. Ben galiba korkudan alt yapımı ıslattım. Sen karışma Dombili. Okey. Köşe gönderi kadar boyun var. Türlü türlü huyun var ya. Yaklaşma. Yaklaşma. Ah, ah, oh, ah. Oh, oh. Oh. Ah. İyi misin kardeş? Ay sıyırdı, sıyırdı. Tamam, Açıyor. geçmiş olsun. Halk beni ateş etmek, kendi ayağına sıkmak gibidir. <laughs> Sen şimdi görürsün. Bakalım bundan nasıl kaçacaksın? Aa, okunu çıkarttın ama. <laughs> Ulan E5'te sıkışık trafikte alacağın nokta bu kadar olur. Tabii ne olacak ya? Sen dur, ben sana Türk işi de alacağım şimdi. Ulan adam her taraftan silah çıkartıyor be. Ya bu çok ölümcül forvetmiş kanka. Bizim takıma lazım, kalsın o zaman. Aynen, halk ben. Gözünü seveyim, hallet şu işi. Merak etmeyin çocuklar, çözüm yolda. Aha, geldi işte. Evet. Siparişin geldi abi. Aferin. Ver. Evet, forvetimin arkası. Gel bakalım. O ne ya? Ne bu? Baklava bu ya. Evet, baklava. Türk futbolunun zeytin dalı baklava. İyi de alkan sen bunu siparişini ne zaman verdin ya? Te ilk geldiğimde adamma ...burada bir sorun olduğunu gördüğümü söyledim. Bu bir futbolcu sorunu olabilirdi. Hemen ona para verdim ve bir tepsi baklava almasını söyledim. Ha. Ha. Ya ha. vay be! Bravo Halkman Doğru! Baklava, taraftarla futbolcu arasındaki barış çubuğudur. Ya bu bizim niye aklımıza gelmedi ya? Çünkü biz Hulkman değiliz. <laughs> doğru, doğru. Bu çocukta bir tuhaflık var, yemin ediyorum. <laughs> <değil mi? gülüyor> Orası burası ayrı oynuyor, yemin ediyorum. Çok teşekkür ediyorum Hulkman. Bunun gerçek yüzünü anlamamı sağladığın öncelikli onun için çok teşekkür ediyorum. Beni kurtardığın için ayrı teşekkür ediyorum. Var süper kahraman. Hadi beni idmana yetiştirin. Hadi hadi. Hadi hadi. Kaldır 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 kaldır. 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 Tamam indir indir. İndir indir indir. Tamam. Ben seni alayım. Ha. Evet. Hadi kaldırdım, taşıyorum seni götürüyorum. Vallahi bu adam bizi şampiyonluğa taşıyor. Hadi. Ağlama küçük enişte, ağlama. ağlama. Delikanlı adamsın. Al bakayım şunu. Sağ ol Alkman. Allah razı olsun ya. Oğlum bu memleket kuyuzayı gördü. Seni mi yadırgayacak? Kontörün var mı senin? Var. Ver bakayım telefonum. Söyleyeceğim numarayı çevir. Çıkar, ,Si. <laughs> Yurt dışı mı bu? İşte. Alo, hocam, ben Halkman. Evet, evet, biricik Halkman. Estağfurullah hocam. Emrim olmaz, ricam olur. Hocam, bu e, yabancı sıkıntısı ne olacak ya? Problem 6 artı dört mü? 6 artı dört eşittir on. <laughs> Ha öyle değil mi? Benim bildiğim gibi değil. E, hocam sen neredesin? Ya sana zahmet. Bizim çocuklar gelecekler seni alacaklar. Buraya bir geliversen. Bir arkadaşım vardı ha. Ona bir el ver ya. Sağ ol. Sağ ol, oldu. İyi günler. Sağ ol. Sağ ol. Sen kapat. Sağ ol. İyi günler. Al bakalım. Merak etme, ben senin işi halledeceğim. Beni kim oynatacak ya? Kim? Kim ya? Ben olurum. <laughs> bize bir daha. Kız arkadaşım vardı. <laughs> Parayı da götürdün Şefik, hadi. Ya Büyük Üstad Yılmaz Ural geldi. Evet, hocam hoş geldin. Hoş bulduk Akmen. Bahsettiğin çocuk bu mu, mu? Evet hocam, bahsettiğim arkadaş bu. Hocam ben senin çok büyük bir hayranım. Hep seninle çalışmak istemiştim. Hocam ben sana şöyle söyleyeyim. Son vuruşlarım çok acayip bitiricidir. Ondan sonra hava toplarındaki hakimiyetim inanılmazdır yani. Bak oğlum, hayatta en sevmediğim şey yalandır. <laughs> Hava toplarında sıfırım. Hiç yok yani. Şu kadar zıplıyorum. Aferin, aferin. Yarın, yarın gel de seni bir deneyelim. İşte, oldu bu iş. Artık hocamla diyar diyar, şehir şehir gezersin. Hocam, eti senin kemiği verim. Sağ ol Atma. <laughs> Hocam, ben bayağıdır futbola uzağım biliyorsunuz. Ee, siz en son hangi takımı çalıştırıyordunuz ya? <laughs> Bursa Spor, Bursa Spor. Bursa Spor. Yok yok yok. Sakarya. Spor. Sakarya abi. Ya yok yok o da iki önceydi galiba. Sani Boru Elazığ. Sani Boru Elazığ doğru. Aa yok ya. ya ama boş verin ya. Ee, lan hangi takımı tutuyordum ben? <laughs> Neyse seni aldım ben takımı. Tamam hocam hiç sorun değil. Peki. Yalnız beni sorgula Yok, estağfurullah hocam, olacak siz sorgulama. Tamam sen takip için tamam geliyorsun ya. Tamam ben. bu kadar zıplıyorum hesabın için. Bir şey soracağım hocam. E, siz 4-4-2 mi oynatıyorsunuz? 4-3-3 mü? Ben Denizlisel takılıyorum hocam. He. <laughs> Peki tutuyor mu hocam? Yok, tutacak ama ben bir tutacak takım bulursam. Kesin bulursun hocam Siz kesin bulursunuz o kadar söylüyorum. Halkman sana çok teşekkür ederim. Para değil. Büyük üstat, büyük hoca, güzel insan. Yılmaz hocaya teşekkür ederim. Yılmaz Hocam, ben kaçtım. Haydi bakalım. Hadi, i̇yi yolculuklar sana. Haydi görüşmek, görüşmek üzere. Ben bırakırdım seni abi ya. Örümcek adamın fışkıran ağları, Batman'in Batmobili varsa, Hakmen'in de metrobüsü var. <laughs> Haydi ben kaçtım. Çocuklar bana bir el atın. <laughs> Oğlum yine mi aynı müzik lan? Ondan sonra Türklerden niye galma ki? Hocam bu. Güle güle. Ya hocam, siz geçenlerde farklı bir galibiyet aldınız. Ne oldu o maç ya? Sorma, resmen bize tecavüz ettiler. dil dil dil, dünyayı anlamak belki zor bir mesele. Ama hayat geçiyor şöyle. Paylaşıp gülmekse mesele Katılırım de